Sürücülerle röportaj yapacağız. Bakalım mobil kaza tespit tutanağı mı tutuyorlar yoksa kağıt üzerinde tutulan kaza tespit tutanağı mı tutuyorlar? Bunları bir öğreneceğiz. Ee, çok kısa bir şey sorabilir miyim? Mobil kaza tespit tutanağını duydunuz mu?
Evet.
Telefonunuza yüklü mü?
Hayır.
Tutanağını duydunuz mu?
Yok, duymadım.
Peki kaza esnasında kağıt üzerinden tutulan mı kaza tespit tutanaklarını tutuyorsunuz?
Evet, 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 onu kullanıyorum.
Ee, kısa bir bilgi vereyim. Mobil kaza tespit tutanağı var. Telefonunuza bu uygulamayı yüklüyorsunuz.
Tamam.
Sonrasında bütün bilgilerinizi giriyorsunuz. Çok daha kısa zaman içerisinde, iki üç dakika içerisinde tutabiliyorsunuz.
Güzel, çok güzel.
Bunun bir bilgisini.
Nedir bu uygulama?
Ee, App Store'dan veya Google Play'den kaza tespit tutanağı yazdığınızda oto evet, otomatik olarak çıkıyor.
Kaza tespit tutanağı yazdım mı çıkıyor. Tamam. Telefonum şu anda durakta. İlk işim onu indirmek olacak. Bakacağım.
Çok teşekkür ederim. Hayırlı işler.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
İyi günler, merhaba. Ee, mobil kaza tutanağını hiç duydunuz mu acaba?
Mobil kaza tutanağı.
Merhaba.
Ee, mobil kaza tespit tutanağını duydunuz mu acaba?
Duydum.
Peki telefonunuza yüklediniz mi?
Yüklemedim daha henüz.
Ee, nedir acaba?
Ee, yani profesyonel olduğumu düşünüyorum. Henüz kaza yapmadım.
İnşallah da yapmazsınız.
Ee, inşallah yapmam. Tabii e, indirirsem daha iyi olur.
Evet.
Tabii bizim benim için de daha iyi olur. Çünkü kağıt aramak zorunda kalıyoruz. Kırtasiyeye gidiyoruz. Bayağı bir uğraşıyoruz. Park yeri bulamıyoruz. Yani ondan dolayı e, tabii yani e, telefonumuza indirsek daha iyi olur.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Sağ olun, teşekkürler.
Tutanağını hiç duydunuz mu acaba? Peki kaza esnasında nasıl bir yol izleyeceğinizi biliyor musunuz acaba?
Tutanak tutacağım. <laughs>
Peki mobil kaza tutanağı tutarak çok daha kısa zamanda işlemlerinizi yapacağınızı biliyor muydunuz? E, size tavsiyem e, mobil uygulamalarınızdan indirebiliyorsunuz. E, çok daha kısa süre içerisinde bu işlemleri gerçekleştirebiliyorsunuz.
Tamam, teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun. E, mobil kaza tutanağı ile ilgili bir bilginiz var mı acaba?
Yok maalesef.
Kaza esnasında nasıl bir yol izleyeceğinizi biliyor musunuz?
Tutanak tutuyoruz.
Bir uygulama var. E, App Store veya Google Play'den indiriyorsunuz. Bir kaza esnasında çok daha kısa zaman içerisinde, yaklaşık bir beş dakika içerisinde, belki beş dakikadan da kısa, e, tutanağı tutup hemen sigorta şirketlerine bu tutanağınızı yönlendiriyorlar. Hiç eksper beklemiyorsunuz.
Gayet güzel bir uygulama yani.
Yaptığımız röportajda gördük ki kimse mobil kaza tespit tutanağından haberi yok. Aslında mobil kaza tespit tutanağı e, röportajdaki e, kişinin de dediği gibi kağıt arama derdinden e, sizi kurtaran bir e, uygulama.
Eğer kazada siz e, kendinizi haklı görüyorsanız veya karşı taraf haklı görüyorsa kesinlikle bir çatışma haline girmenize gerek yok. Çünkü bunun kararını verecek olan sigorta şirketleriniz. Sigorta şirketleri yazdığınız e, tutanaktaki beyana göre, çizdiğiniz krokiye göre ve olay yeri fotoğraflarına göre bir değerlendirme yapar ve e, karayolları kanunu gereğince e, trafik kuralları e, neye hükmediyorsa buna karar verir. E, hızlı ve e, mantıklı bir çözüm olarak e, mobil kaza tespit tutanağını telefonunuza yükleyin, profilinizi hazırlayın. Bu, bu sabit kalsın. E, bir kaza esnasında çok daha kısa süre içerisinde bu tutanakla birlikte işlemlerinizi halledebilirsiniz. E, geçirdiğiniz fazla zaman e, karşı tarafın sürekli e, bulunduğu durumdan şikayet etmesine neden olabilir. Sen suçlusun, ne yapacağım şimdi? Arabam da hasarlandı. E, bunu bu şekilde yaz, kusurunu kabul et gibi kelimeler kullanabilir. Ama mobil kaza tespit tutanağında profilinizi hızlı bir şekilde kaydettiğiniz için hemen sizi yönlendirir. Olay yeri fotoğraflarını çektirir. Karşı tarafın evraklarının e, fotoğraflarını alır. Kare kodundan bütün bilgilerini girer. E, hemen sizin görüş kısmınıza onun göremeyeceği, sadece sizin görebileceğiniz şekilde yazıp karşı tarafa da kendi duygu düşüncelerini söyledikten sonra sesli bir şekilde de yazabilir bunu mikrofonu açtığınız takdirde. E, parmağınızla da ekranı imzalayıp sigorta şirketinize gönderebilirsiniz. Benim başıma geldi. Ben bu uygulamayı kullandım ve ertesi gün, pazar günü olmuştu. Pazartesi günü hemen tutanağım sonuçlanmıştı. Çok kısa süre içerisinde sonuçlanabilen bir uygulamadır bu. Sigorta Bilgi Merkezi'nin e, bu konuda çok büyük bir çalışmaları var. E, bu uygulamaları kesinlikle kullanmanızı tavsiye ederim. E, sonuç odaklı, çözüm odaklı ve hızlı bir şekilde e, sonuçlanmasına neden olacaktır.